Konuya ilişkin değerlendirmenizi alabilir miyiz? Son bilgiler nedir?
Değerli arkadaşlar, sizin de ifade ettiğiniz gibi bu eş zamanlı ülkemizin değişik yerlerinde çıkan yangınlarla ilgili tabii soruşturma yoğun bir şekilde devam ediyor. Yani burada acaba herhangi bir suikast, bu tür şeyler var mı, yok mu? Bunların üzerine gidiliyor. Burada İçişleri Bakanlığımızın şu anda yoğun çalışmaları var. İstihbarat örgütlerimizin yine aynı şekilde yoğun çalışmaları var. Tabii bütün bu çalışmalardan sonra net ne olabilir? Bunu o zaman açıklamak durumunda olacağız. Fakat bu tabii şöyle, yani boş verilip de geçilecek bir iş değil. Çünkü değişik mekanlarda ama hemen hemen aynı anda işte Manavgat'tan başlayıp bildiğiniz gibi Muğla, Marmaris, Bodrum, bütün bu bölgeleri kapsayacak şekilde süren bir yangın. Ve bunun tabii bir durumu da şöyle açıklamam lazım. Bu bir, eğer milli bakış gerektiriyorsa, eğer bu ülke olarak, millet olarak birlikte karar vereceğimiz veyahut da birlikte dayanışma içerisinde adım atacağımız bir konuysa, buna herkesin aynı istikamete bakışı gerekir. Fakat bakıyoruz ki burada bile siyaset, burada bile spekülasyonlar, burada bile maalesef siyasi partilerin yaklaşım tarzları gerçekten üzüntü verici. Yani bizim bir tarafta ciğerimiz yanıyor. Ben Cumhurbaşkanı olarak bütün bakan arkadaşlarımdan ilgili olanlarını bölgeye anında göndermiş durumdayım. Bakan yardımcısı arkadaşlarımı anında bölgeye göndermiş durumdayım. Ve bütün imkanlarımızı seferber etmek suretiyle burada dünyada sayılı itfaiye örgütlerinden bir tanesine biz sahibiz. Öyle bunların anlattığı gibi değil. Yok bilmem işte Türk Hava Kurumu'nun işte uçakları varmış da bilmem. Neye göre söylüyorsun bunu? Neyi biliyorsun da söylüyorsun? Türk Hava Kurumu'nun şu anda elinde buralarda rahatlıkla kullanılabilecek uçak falan yok. Ama bunlar Duymaz uydurur kabilinden uyduruyorlar. E biz ise şu anda bir defa burada arkadaşlar kırk beş helikopterle ve bunlar fonksiyonel helikopterler, bunlarla çalışıyoruz. Bunların yanında şu anda biz e, bugün itibariyle uçak sayımız beş altıya çıkmış vaziyette. Bu uçaklardan Rusya'dan aldığımız uçaklar var, Ukrayna'dan aldığımız uçaklar var ve az önce yaptığımız görüşmeler neticesinde Azerbaycan'da bir amfibik uçağını o da gönderecek ki bunlarla beraber altı yediyi uçak sayısı bulacak ki bizim için en verimli olanlar zaten bu yangın söndürmede bu uçaklar. Amfibik olmaları hasebiyle de çok daha tesirli, çok daha suyu alıp çok seri bir süreç içerisinde yangın söndürmeye ulaşabilen bu uçaklarla en modern anlamda bir etkinlik arzu ediyorlar. Onlar var. Tabii bir diğer şeyde insansız hava araçlarımızla da özellikle bölgelerin durumlarını sürekli inceliyoruz. İnsansız hava araçlarımız devam ediyor ve bunlarla beraber bin seksen arazöz şu anda yangın bölgesinde çalışmada. bin seksen arazözden bahsediyorum, dikkat edin. Şimdi bunlar bunları bilerek konuşmuyor ki. Sanki hiçbir şey yok. Biz sadece seyrediyoruz. Bir diğeri iki yüz seksen su tankeri. Şu anda aktif olarak çalışıyor. Bir diğeri iki bin iki yüz yetmiş ilk müdahale aracı yine burada şu anda aktif çalışıyor. İş makinalarında altı yüz altmış dozer ve iş makinası, bir yangın tankı aktif olarak devrede ve işçi noktasında ise on bin beş yüz elli yangın işçisi, itfaiye işçisi aktif olarak burada görevde ve dört bin yüz on teknik eleman yine bölgede çalışıyorlar. Bir diğeri ise altı bin dört yüz kırk orman muhafaza memuru çalışıyor. bin yüz kırk noktada ise orman yangınlarıyla şu anda mücadele devam ediyor. Değerli arkadaşlar, yirmi sekiz otuz Temmuz bu yangının süreci biliyorsunuz ve yetmiş bir orman yangını ne yazık ki çıkmış vaziyette. elli yedi kontrol altına alındı.
on dört orman yangınının kontrol altına alınma çalışmaları ise şu anda devam ediyor. Yani olumlu istikamette bir gelişme söz konusu. Şimdi biliyorum sen bir başka soruya gireceksin. Dolayısıyla şu anda bizim özellikle öğlen itibariyle uçakların gelişiyle olumlu istikamete dönüyoruz ve bakanlarımız, bunun yanında Başkan Vekilim Binali Yıldırım Bey, o da şu anda Muğla'da. Öbür tarafta Bekir Pakdemirli orada. Dışişleri Bakanım Mevlüt Çavuşoğlu orada. Ve Süleyman Soylu Bey, o da bugün bölgeye geçti. Bunun yanında yine Murat Kurum Bey orada. Ve şunu da çok açık net söylüyorum. Sel felaketinde nasıl kimseyi mağdur etmeyeceğimizi söyleyip oralarda adımlarımızı attıysak, burada da evi yananlar, hayvanları maalesef telef olanlar, onlarla ilgili de bütün hasar tespit çalışmaları yapılmak suretiyle biz hiçbir vatandaşımızı mağdur etmeyeceğiz. Bu hasar tespitlerinden sonra da gerek telef olan hayvanların sahipleri mağdur edilmeyecektir. Ve Çevre Bakanlığımız çalışmalarını yapıp TOKİ ile beraber yine bölgede evi yananların evlerinin süratle yeniden inşa edilmek suretiyle onlar da inşallah en kısa zamanda yapılıp sahiplerine teslim edilecektir.